Merhaba arkadaşlar. Ee, Ç K Y S'de Java ayarları ile ilgili ve Ç K Y S'nin update ile ilgili bir takım problemler olduğu gözlenmiştir. Bununla ilgili e, Ç K Y S'yi açamayanlar ya da E B Y S ve Ç K Y S çekirdek kaynak yönetim sistemini kullananlar için Java ayarlarını paylaşacağım. E, masa üstüne gelip bir klasör oluşturuyorum. Ç K Y S Java ayarları diyorum. Buraya öncelikle birinci level'ı atacağım. Klasörümü açıyorum. Sayfamı tam ekran yapıp Java ayarlarında birinci level için e, bunu kullanacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi debug'dan başlayıp Java console ve default diye devam eden bu ayarların aynısını e, seçmeniz gerekiyor. Bekliyorum arkadaşlar. İkinci olarak bu ayarları güncelleyeceksiniz, Ç K Y S'ye erişim sağlayabilmeniz için. Ve son level için ise bu sayfamı da kapatıp üçüncü level ayarlarını güncellemeniz yeterli olacaktır. Ç K Y S ve TSİM gibi programlara erişim sağlayabilirsiniz bu ayarları güncelleyerek. Java'yı nasıl açacağınızı göstereceğim. Başlat menüsüne geliyorsunuz. Denetim masasına tıkladığınızda programlar kısmına tıklanarak burada Java ayarlarını görüyorsunuz. Java'ya tıklayacaksınız. Aç diyoruz. Aç dedikten sonra e, Advanced kısmına gelip buradan size göstermiş olduğum e, alanları tıpkı burada olduğu gibi güncellemeniz yeterli olacaktır. Tekrar geliyorum. Başlat menüsü, denetim masası, programlara tıklayarak Java hedef yolunu bulup Java'ya çift tıklayarak Update Java Security ve Advanced ayarlarına gelip buradaki ayarları sizlerle paylaştığım şekilde, yani şu şekilde göstereceğim. Birinci Java ayarımız bu olacak. Küçültüyorum şöyle. İkinci Java Advanced ayarımız bu olacak.
Ve son level için, son part için klasörümü kapatıyorum. Üçüncü level Java ayarımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Java ayarlarınızı Ç K Y S ve TSİM gibi web tabanlı programlara erişim sağlayabilmek için bu şekilde güncellediğiniz zaman e, herhangi bir update yapmanıza gerek kalmadan e, güncelleme işleminizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. E, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıklı günler.